Ahmet Korkmaz. Sayın Ali Osman Çetiner. Değerli iş adamlarımızdan Sayın Temel Tekin.
Arkadaşlar bu bir basına adaylarımızın tanıtma toplantısıdır. Şimdi ben Erzincan'da 6,5 yıl köy hizmetleri müdürlüğü yaptım. Herhalde beni tanıyorsunuz ama yine kendimi size takdim edeceğim. Makine mühendisi, Erzincan eski Taksi Mahallesi de doğmayım. Köyüm Işıkpınar Akşar'dır, Işıkpınar köyüdür. Orada dedemin köyü oradadır. Fakat biz merkezde kaldık. Şimdi ben herhalde çoğu arkadaş tanır, tanımayan arkadaşlara kendimi tanıtmış oldum. Benim söyleyeceğim şunlar vardır. Biz gönül bağıyla bu partiye girdik.
Bu göstermiş olduğunuz güzel misafirperverlikten ve kadir şinaslığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü basın Temel Tekin kimdir? Belki tanımayabilir. İçinizden ben birisiyim. Hamallıktan gelmiş, iş adamlığına kadar çıkmış. Temel Tekin kimdir? Temel Tekin, dedenin rüyası torununda gerçekleşir. Rahmetli babamın Demokrat Parti, Demokrat Parti dediği işte o parti saflarında yer almış, babasının nasihatını yerine getiren Temel Tekin.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, çok değerli milletvekili adayı arkadaşlarım, çok kıymetli başkan arkadaşlarım ve gönlümüzün başı tahtı çok kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi selam ve saygıyla, hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum.
Kısa ama içlerindeki duyguları sizlerle, bu toplulukla paylaştılar. Kendileri tanıttılar. Ama ben kendimi tanıtmıyorum. Kendimi sizde tanımak istiyorum. Ahmet Korkmaz'ı sizden tanımak istiyorum. Bunu söylerken bu memlekete ve ülkeye gerçekten özellikle de Erzincan'a deprem sonrası yapılan yardım ve yatırımlarda emeği olan, çabası olan, bu uğurda koşturan, fedakarlık içerisinde nice fedakarlıkların varsın olsun denebileceği azimli çalışmalar sonrasında virane olmuş, terk edilmiş görünümündeki Erzincan'ı iktidar olmamız sebebiyle 760 milyon dolarlık yatırımla Türkiye'nin, Avrupa'nın en modern şehirlerinden biri durumuna getirme gururunu yaşıyorum. Allah'ın izniyle 23 Temmuz günü bu zaferin ve çalışmanın, bu azmin ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ben kabineden bakan değil, insanlara uzaktan bakan da değil, milletin gönlünde, yüreğinde sorunlarıyla insanlara bakan olmak istiyorum.